Ne habersiniz millet? Bir diğer Minecraft Dungeons macerasında hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar geçenki bölümde çok tehlikeli işler yapmıştık. Köyü tekrar kurtarmıştık. Burada kendi evimizden çıktık. Burası bu arada bizim ilk başladığımız yer. Yeni bir büyücü açtık arkadaşlar. Bakın burada gizemli tüccar var. Gizemli tüccardan bunlar karşısında şey alabiliyoruz. Bak şimdi izleyin. Param yok. Bundan istiyoruz. Ha, basılı tutarak almamız lazımmış. Ne geldi? Ruh feneri geldi arkadaşlar. Ruh feneri işlere yarıyor. Güzel. Alalım. Şimdi I'ya bastığımızda arkadaşlar bunların seviyesi zaten yüksek. Şu boruyu falan kullanabiliriz aslında. Bu daha güçlü bir şey. Bir dakika, ne işe yarıyormuş? Buna basınca etrafımızdakiler kaçıyordu. En son bunu almıştık arkadaşlar. Ruh feneri de koyalım hemen, bakalım ne işe yaradığını. Ama bizim yerimizde birisi burada savaşıyor. Güzel. Şimdi ben bunu kullanmayı sevdiğim için bunu koyacağım. Hemen buradan bir görev seçelim arkadaşlar. Size söz verdiğimiz gibi Redstone madenlerine gidecektik. Ama burası biraz zor gibi. Neyse hadi bakalım. Şunların tiplere bakın ya.
There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld.
Diğer dünyadan buraya maden çıkartıyorlarmış arkadaşlar ve bir şeyler icat etmeye çalışıyorlarmış.
Whispered rumors say the Illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines. Something of soot, metal, and flame. Only a hero such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth.
Buradan sadece metal sesi ve alev çıkıyormuş arkadaşlar. Biz de bu gerçeği keşfetmeye gelmişiz buraya, öyle diyor. Hadi bakalım başımıza ne gelecek. Ay <laughs> diyen yaratık buradaysa onun şimdiden ta anladınız. Şuradan devam edelim. Köprüden aşağı düşme oğlum. Bu ne lan? Zınk zınk. Burada başka bir şey yoktur. Devam edelim. O şey çarpmıyor değil mi? Vagon. Vagon çarparsa biz ölürsek komik olur. Zınk. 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 Uf oğlum bu ne ya? Hayır. Madeni patlatacağız. Maden başımıza yıkılacak birazdan. Zınk zınk. Siz acele etmeyin, ben gelirim. Bebekler. Domuz alalım. Bu neymiş? İkili hançer. Hançerleri alalım. Buranın yalnız ortamı çok güzel ha. Bu ne lan? Oo, boruyu öttürdüm. Elektrik gücü. Ha, şu kafesleri bir kırmamız lazım. Elektrik gücü bir şeye yaramayacak yoksa.
Kır lan kır. Oğlum birazcık geriye gidebilir miyiz? Canımız azaldı. Teşekkür ediyorum. Vagon çarpıyormuş cidden. Hayır. Biraz geriye, öleceğim lan, öleceğim. Oğlum bu ne ya? Çekil, çekil. Cam potu ver, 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 ver. Şu şeyleri basmasam öleceğim yani. Eminim o kadar. Öldü mü? Lütfen ölmüş ol. Ölmüşsün. Neyse. Çekil. Boruyu bir öttüreyim. Hemen geliyorum. Şu kısımda ne vardı orayı merak ettim ya. Oğlum görevin ilk başından bu kadar tryhard başlamasaydık bari. Direkt böyle güm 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 pataküte giriştik. Redstone versen olur. Dışarıda şu matkabı kapat. Heh. Buradan bir ilerleyelim. Lan. Baltazar gel buraya. Şu gizli yoldan bir dönelim. At kafama, at kafama. Şimdi bir şey geldi mi, yeni bir şey? Allah. Okçu şeyi takalım. Biraz daha can versin. Canımız az. Burada o şey işe yaramadı pek. Çarpma. Teşekkür ederim. Zınk zınk. Bunlar zehirli örümcek gibi duruyor. Aa! Buradan gidebiliyor muyuz? Hayır, gidemiyoruz. Gidiş kapalı. Şu tarafta geç oğlum. Ha, ok mok bir şeyler var. Burada kamp var. Aa, bu köylüleri büyülemişler. Sen bir öl de. Lanet olsun okçu. Oh gel lan gel. Sıkma. Bu ne lan? Boruyu öttürürüm valla. Koruma kalkanını açtım. Güç kalkanları devrede efendim. Zınk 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 zınk. Hepinize yeterim. Hepinize tek. Siz hepiniz, ben tek. Boruyu öttüreyim bir daha.
Oraya öttürünce uyanıyorlar. Kalk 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 kalk, kaç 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 kaç. Zınk zınk. Ben daha iyi bir okçuyum. Zınk zınk. Bir daha Creeper'ı görmek istemiyorum uzun bir süre. Geçen oyun patlamıştı kafama. Şuradan başlayalım bir. İlk başta sizi bir kıralım. Bunları kırmadan oyun olmuyor arkadaşlar. İlk başta bunları kırmamız lazım. Evet, kırdık. İş bitiyor. Bu kadar korkunç bir şey olduğunu bilseydim az önceki oyun direkt ona koşardım. Zınk zınk zınk. Hemen hemen patla, hemen patla. Hemen psikopat ayaklarına gir. Deliyim, manyağım. Oh, burayı da kırdık. Kırdık da bir can yenilenmesi lazım. Sıkışacağım. Elma. Buradan elinden geleni yap. Örümcek git. Keserim. Oh. Domuzcuk gel bakayım. Ver paralarımı. Biraz da can yenilenmesi verdi. Güzel. Kurt armoru verdi. Kurt armoru ne işe yarıyormuş? Daha iyi. Oo, tipimize bak, harika oldu. Buradan ilerleyelim. Merhaba. Selam. Bak buraya çocuk adam. Tut. Patla. Sadece bir kişi mi öldü? Gel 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 gel. Of! Ne kadar ince bir köprü böyle gebereceğiz. Zınk zınk. Böyle şimşeği çakarım kafanıza. Walker yine. Yine mi bu? Öttürürüm. Gelirim. Keserim. İlk başta şurayı kesmem lazım. Sen kaç. Kaç kaç kaç. Gidiyorum. Ecelin geliyor. Bekle. Aa! Yine mi sana öldük? Aa! Beni sinirlendiriyorsun. Bir hitmiş ya. Bir kıyak geçseydin oyun bir hit ya. Sanki ne bana. Ağır mı öldük? Neyse, bunda da öldük. Ölmedik demiyoruz. Kolay değil ya.
Gel gel. Sen bir git. Kurtul. Sen de bir kurtul. Köylüleri kurtaralım. Çık. Uza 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 hadi. Başka. Oğlum bu ne? Tık tık tık. Boruyu bir öttüreyim. Gel gel gel. Sen de kurtul. Çık git. Çık git, senle mi uğraşacağız? Çık. Aferin adam ol. Şimdi şu hıyarı da kurtaralım. Tık tık vuruyor. Çık lan. Git tarlana, tarlanı ek. Ha. Aç kapıyı aç. Kapıyı gardiyan. Berquee'ye geldi. Elmayı ver. Hış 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 hış. Aa. Peki. Oh. Demeyi çalmadan burayı da atlattık sonunda. Şurada bir şey var mı? Var. Bok var. Nereye geldin? Öyle her yere girmeyin arkadaşlar. <laughs> Bu oyunda geberiyoruz. Aha yine o salak kutu. Salak kutuyu öldürmeden bir cacık olmuyor. Onun için ilerlememiz lazım. Bu arada güzelmiş ha. Ben çok işe yaramaz sandım. İşlevsiz bir şey sandım. Çok etkili bir şeye benziyor. Çekil çekil. Gel. Gel. Patla patla gel. Kafama patla. Geber. Boruyu öttürelim. Heh, hele şükür. Fulle baba canını. Öyle gidelim. Oo, lavlar var. Ha geldi. Hoş geldin. Oo, redstone golemi geldi. Aa! Goleme yakından saldırmamak daha iyi bir tercih gibi duruyor. Bir git. Allah'ın belası. Uzaktan oklayacağız mı bunu? Muhtemelen. Aa! <laughs> Golem tarafından şamarlandık. Vurma artık. Allah'ın belası.
Geber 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 geber. Boruyu öttüreyim. Tokat atacakken kaçtık. Yavaşla lütfen yavaşla. Kese kese öldüreceğim seni. Allah'ın belası. Bu neydi ya? Bir tokat attı, alevin içine girdim. Lavların içinde böyle <laughs> oldu, öldük. Hiç istemiyordum. Şunu basayım da bir fullesin canımı. Boşuna almaz bu kadar. Lan uzaktan bizi izliyor. Gel gel. Gel döveyim. Gel. Şimdi git. Oh. Ne ya valla. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Oo, güç iksiri verdi. Woo! Bu kadar. Aç.
So the rumors are true.
Sonunda kurtulduk be.
The Illagers are building a dreadful forge under the mountain.
Oh, şu golemi kestik ya. Ne biçim bir golemdi o. Vur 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 ölmüyor. Bir tokat attı. Konuşmayı unuttum onu şey yapınca, tokadı yiyince. Hiç beklemiyordum böyle güçlü bir şey olacağını. Oo. Diyor ki ölü ruhları şey yapar diyor ve güç olarak toplar diyor. Bu kitap sayesinde ölü ruhları alacağız ve güç olarak yapacağız. Bir sonraki bölümde arkadaşlar çöl mezarlığına gideceğiz. Burayı yapacağız. Ya da isteklere göre buraya da gelebiliriz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.